Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en meşhur olduğu oyun videosu çekeceğim. Şimdiden söyleyeyim, şöyle yorumlar atmayın. Abla neden hep oyun videosu atıyorsun, oyun videosu atıyorsun diyorsunuz. Aslında kışkırtma çekeceğim. Ama abim tek pazar günü evde olduğu için pazar günü kışkırtmayı çekmek zorundayım. Challenge çekeceğim. Hangi challenge çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden challenge'ı aşağı yazarsanız sevinirim. He bu arada aşağıdan bir abone olup like atın. Diğer YouTuber'lara yapıyorsunuz. Onlar bir tane video atıyor. 1000 tane like geliyor. Ben sadece 4 tane video atıyorum. 4'üne de sadece 4 tane like geliyor. Arkadaşlar ne olur birazcık fazlalaştıralım ya. Çok istiyorum, çok istiyorum. Ne olur birazcık fazlalaştıralım. Yalvarırım. Neyse. Olacak, olacak, bu da olacak. Savaş topu 5v5 gelmiş. Hemen onda. Aa, boss savaşı geliyor orada metal. Muhteşem, 3 gün sonra onu da çekerim. İlk önce 5v 5v oynuyorum. 5v 5v. 10v'de gelir mi arkadaşlar? Bence gelir. 10v 10v. Ama birazcık fazla olur. Zorlayıcı olur. Bayağı zorlayıcı olur. 10 kişiyi öldürmek. <laughs> Şu an bile çok zorlanırız. Zorlanıyoruz yani, çapraz ekran yapıyorlar bir de. Daha da zorlayıcı oluyor. Harika, top bizde, top bizde. Arkadaşlar. Aa, çok zorlayıcıymış. Baksanıza 5 kişi bir anda dalıyorlar bir kişiye. Bu arada biz hiç salmayız. Hocam galiba öldüm. Ha, ben de onu öldürdüm. Yok, başka biri öldürdü. <sighs> Atarız ya. Birazcık zorlayacağım, atarız. Ya, ya, ya. Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. 50 günler.
Evet, çok iyi oynuyoruz şu an. Birazcık kötü oynuyor gibiyiz. Ama iyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz. Hayır, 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 hayır. Karışık öldürüyoruz. Top neyse onu öldürüyoruz. Tabii ki de ilk. Top onda, onda, top onda. Onun yolunu bir kapatıyoruz. Tamam. Harika derken bir anda yolumuza bunlar çıkıyor. Aldım. Alamadım. Lan bana niye saldırıyorsun ya? Bana niye saldırıyorsun? İyi, birbirimizi öldürdük en azından. Çok iyi olmadı ya. Şuradan gelecek. Şuraya atalım o yüzden. Abi bizim acil gol atmamız lazım. Teke tek bitsin istemiyorum. O zaman şey gelmiyor. Kupa gelmiyor. Onlar da atmasın. Atacaklar, atacaklar, atacaklar. Helal lan. Ah. Abi uzmanız tabii. Daha hiç gol atamadık. Oğlum, görene vuruyorlar lan. Ha, kaçak. Lan, biz seni salar mıyız hiç? Biz seni Hayır, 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 hayır. Ya yendiler ya. Uf. Gözüm yandı. Saat kaçta ben video çekiyorum? Lan? 2'de bitmesi gerekmiyor mu? Abi hile yapıldı. Ya of, bana ne ya? Hile yapıldı. 2'de bitmesi gerekiyordu. 2 gol atması gerekiyordu. Arkadaşlar 2 gol atması gerekmiyor mu 5 vs 5'te? Bence 2 gol atması gerekiyor. Destansı, hadi bakalım. Ben bunu sevmedim. Bahane yok. Bahane. Şunu değiştirelim. Bunu ne yapalım? Bunu Nita yapalım. Nita iyi. Benim de hepsi neredeyse mutasyonlu. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada beni izlerken canınız sıkılıyor mu? Sıkılıyorsa cidden artık başka bir içerik çekeceğim. Oha, oha ne biçim hasar veriyor bu? Oha. Bu AFK açmış. Yemin ederim AFK atmış. Yemin ederim AFK açmış. Benim orada olduğumu nasıl bilsin o zaman? Oh iyi. Beni kenara sıkıştırıyor ama yemezler. <laughs> El Primo'yla beni öldürecek. Gel lan buraya. Son bir tane. Hadi ya. Ha, böyle yenerler işte. Şunu da ben öldürdüm. Tekrar oynayak mı arkadaşlar? 7 dakika oldu. Son bir 19 dakikada kapatırız. 20 dakika olunca. Ya da bir 11-15 dakikada kapatırız. Oh, yarın canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yarın bir gün. Benim bir tipimi görün, tipimi. Çirkin tipimi görün benim bir. Doğrusu o kadar da çirkin değilim. Onun karşı takımda da bu var. Ne yapacağım? Onun karşı takımda şu an aynıyız. Ve benim vuruşlarım hiç ona denk gelmiyor. Ne kadar da şanssızım. Abi çok şanssız. <gasps> Şu an yanlardan başladı ve gittim. Gittim gittim. Ay. Neyse onu şunu alırız. Şunu alırız diye düşünüyorum. Abi ama bu ne ya? Yo! Bunda bir işlik var. Bir işlik var. Bunda bir işlik var. Vallahi iş var bunda. Bunda bir iş var abim. Bunda cidden bir iş var. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben daha bir ulti kullanmadan adam 5 tane saldırıyor ya. Benim baz olsaymış neredeyse aynıymışız lan. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne biçim savaştır ya? Gel. Hayır nasıl? Ya hayır ya. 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 Nereye saldırıyor Nita ya? Nereye saldırıyor? Arkadaşlar ikinci şey bana küstü.
Abi hiç mi denk gelmez ya? Bıktım ama. Git. Git öldürün şunu. Git öldür şunu. Sinirim bozuyor. Bununla da ölür herhalde ya. Ay şu Buzz da çok kötü arkadaşlar. Buzz'ı sevenler var mı? Ben hiç sevmiyorum. Buzz çok kötü ya. Gidin öldürün şunu. Aferin. <laughs> Yine kazandık. Son anda kazandık. Şu Nita olmasaydı kaybediyorduk. Acaba Nita yerine bir de Frank mi alsam? Aynen, bir de Frank alayım bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo Messi gol attır. Sağ. Ya Ender çıktı ya. Evet. Dun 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 dun. <coughs> Evet. Yandım galiba ben. Ben yandım arkadaşlar. Ben cidden yandım. Arkadaşlar Brock iyi mi kötü mü bilemedim ama ben Brock ölüyorum. Çok yüksek seviye göre bana Brock. Bu ne ya? Güncelleme yapmış. Oğlum ne biçim güncelleme? Yalnız Nita iyiymiş lan. Nita'nın güncelleme. Bu gittikçe bana yaklaşıyor. Ya bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aman. Ha bak bu oldu ya. Onunla tık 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 öldürürüm. Önümü kapattı. Şuradan giderim. Aa canı çok az kaldı. Heh oldu. Ne dedim? Bunu hallederim. Daha diğer karakterim de var. Tamam şuralar var. Aa nasıl? Üçü aynı anda nasıl patladı? Ya. Ben direkt gittim. Ben yenildim arkadaşlar. Bu tur kaybettik herhalde.
Ya abi, bir tane bile vuramadım. Ay. Gel lan buraya. Ben şurayı kır. Kır. Hadi. Arkadaşlar ya. Turu kaybettim. Maç kaybettim. Bu ne ya? Hepsinden eksi bir geliyor bir de. İyi. Şu kupam gitti en azından. Düelloyu sevmem. Bunu oynayalım mı? Bunu oynayalım. Böyle güzel bir şeycik lazım bana. Tek de onlar. Piper'ı seçeyim mi? Bir kere Piper'la oynayalım hadi. Arkadaşlar bir daha diyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü ben büyümek istiyorum. Bir abone olun sadece şuradan bak. Alttan bir like atın. O bana yeter. Zaten yarın bir gün hesap yayın açacağım. Benim için hiç sorun olmaz. Benim için harika bir sorun olmaz. Sadece bir like istiyorum ya. Like, küçücük bir like. Abi öldürürüm size. Seni öldürürüm. Aa, biri beni izliyor. Ben gideceğim arkadaşlar. Ben buralardan gidiyorum kardeş. Ben buralardan gidiyorum. Evet arkadaşlar, şunu fark ettim. Bununla Piper almıyormuşuz. Ne yapıyormuşuz? Piper almıyormuşuz. Neden? Arkadaşlar vuruşuna bakın. Biri beni öldürdü onu vurana kadar. Onu aşağı da biz buradakileri öldürelim. Sen hayırdır kardeş? Sen buralarda geziyor musun? Sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır kardeş? Sana hayırdır, hayırdır.
Çıldıracağım. Ben çıldıracağım da bunlar kim lan bunlar? Kim? Sen kimsin sen? Sen kimsin sen? Sen kimsin? Max Eli 5KFT. Arkadaşlar çıldıracağım ya. Yendiler ya. Lan nasıl yendik? Aa, ben onları oyaladım. Aa, kesin şu Gülo girdi var ya. Gülsinem girdik. Ve beni izledi. Ya da Abdurrahim abim de girmiş olabilir. Hepsi olabilir. Kulübe döndü. Tamam. Kesin girdi ya. Kesin. Eminim girdi. Gülsinem girdi. Beni o izledi. Sizce beni o mu izledi? Bir saat önce girmiş. Oha, bir gün önce girmiş. Ha, iyi kupa kasmış yalnız. 709, 769. Bir dakika. Neden bunda bana küsmüş? Arkadaşlar Sünem'e yazar mısınız? Burada of kuzu bay bay demiş. Eğer Gülsinem bunu izliyorsan neden of kuzu bay bay yazdın? Onu şey yapabilir miyim? Öğrenebilir miyim? Neyse arkadaşlar, ben burada kapatayım artık. O zaman hepinize iyi geceler diyorum. Çünkü saat evet 9. Benim de yatma saatim yaklaşmış. 10.30'da yatıyorum ben. Evet, yanlış duymadınız. 10.30. O zaman hepinize bay bay. Bay bay.